Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerin karşısındayız. Bugün de sizler için başrol karakterini Özge Yağız'ın canlandıracağı İçimizden Biri dizisinden gelen yeni paylaşımı sunuyoruz. Özge Yağız dizide Havva karakterini canlandıracak ve başrolü Bora Akkaş'la birlikte üstlenecek arkadaşlar. Bora Akkaş ise dizide Adem karakterini canlandıracaktır. Bakalım oyuncular izleyiciler için nasıl bir performans sergileyecek? Şimdilik herkese iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.